They'll be calling me royalty.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Journeyman serüvenimize ikinci videoyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda neler yapmıştık hemen onu bir hatırlayalım. Takım bulmaya çalıştık. Birazcık işsiz kaldık ama en sonunda Sırbistan ikinci ligine tam gide yazıyorken Viktoria Köln tarafından gelen teklif bizi sevindirdi ve Viktoria Köln'e imza attık. Viktoria Köln'le serüvenimize ilk Bundesliga üç maçımızla, kariyerimizdeki ilk maçımızla hemen videoda başlayacağız. Ee, ve her videoya geçmeden önce yaptığım hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve herhangi bir görüşünüz varsa yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçiş yaptık. Kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız kimleydi? Hemen bir mesajlardan ona bakalım. Sports Club World. World ile yapıyoruz. World. World diye mi okunuyor? World diye mi okunuyor? Bilmiyorum artık. Maç gününe geldik. dört iki dört ile oynuyoruz. Gegenpress'e yakın bir sistem ama genelde uzun paslı bir kontra atak sistemi. Hücumu düşünen sistem e, olarak da tarif edebilirim. Duran toplar. Duran toplar. Duran topların şeyi bendeymiş. Bunu iyi birine vermemiz lazım ya. Şu teknik ekibe bir baksak. Aa, bizim kaleci aynı zamanda kaleci antrenörüymüş lan. Aa, duran toplarda ortalama bak, bu makulün de üzerinde. Tamam, ben Raut'a veriyorum. Bizim kaleci duran top antrenörle şey duran topla ilgili neler yapacağımızı seçsin. Rakip World. World'ün durumuna bakmadık. Şimdi bakalım bir World ne durumda. on ikinci sıradalarmış. Oyuncularla konuşuyoruz. Oyunculara neler yapabileceğinizi gösterin dedim ve gaza geldiler. Güzel. Forvetlere de bir de şöyle bir hadi beyler bu maçı siz alın diyeyim. İlk maçımıza geçelim. Almanya üçüncü liginde inanılmaz bir gurbetçi futbolcu kitlesi var arkadaşlar. Maça Viktoria Köln başladı. İlk atakta bizden geliyor. Sağ bekimiz Ronstadt ortayı yapıyor. Kozuki, Ronstadt iyi ortaları var. Yaptı bir güzel orta. Lobinger yerde penaltı. Penaltı gösterdi çizgiyi hemen. Lobi penaltını aldın, golünü de atıyorsun Lobi. Takımın kötü gidişatına rağmen attığı yedi golün dördüne o sahip. Gol yükünü o çekiyor. Ve beş yaptı golü Lex Tiger Lobinger. Çok erken bir golle başladı. Journeyman kariyerimiz erken bir golle başladı. Baskın bir oyunla başladı. Golden sonra rakip de bu arada çift forvetli ama kanat bekli bir sistem oynuyor. Boboy, Kozuki verdi Lobinger'e. Takım akıyor, takım akıyor. Ronstadt. Ronstadt yap oğlum ortayı. En uzağa Tonya indirdi. Kozuki Allah belanı vermesin. Bomboş kaleye indiremedi. Gol bak, gol beklentisi sıfır doksandı, bir yirmi altıya çıktı. Çok net bir pozisyonu kaçırdı Kozuki. Boş kaleye kafayı indiremedi. Çok da serbestti bu arada. Neler kaçırıyoruz? Neler kaçırıyoruz? Sol kanattaki Tonye'de bu. Otto! Onun Ballon d'Or. Ballon d'Or. Bak başka hiçbir şey demiyorum. Lavuğun attığı gole bak. İleriye uzun bir orta yaptı. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Abi bu bu inanılmaz, inanılmaz bir şey bu.
Biz dedik bu takım boş takım değil dedik ya. yirmi dakika bir elli dokuz gol beklentisi. Bu takımın sadece fabrika ayarlarına sıfırlanması lazım dedik. Bak belki de gerçekten hiç abartmıyorum. üçüncü ligin yılın golünü atmış olabilir. Otto bir de asist mi yapıyorsun Lobinger'e? Hadi be. Forvetler, çift forvet akıyor ya arkadaşlar. Maç iki sıfır ama çok rahat bir şekilde dört falan da olabilirdi. Bu arada geliyorlar.
Evet, yanıyorlar.
Bujalski orta, aman top filelerde, inanılır gibi değil.
Çok basit gol yedik. Orta sert geldi. Kontrol edemedik. Agyekum'a kadar sekti. O da rakibine ikram etti. Rakip de boş kaleye attı. Olur çocuklar, olur çocuklar.
Orospu
Kale ağzından top verince yüzde yüz gol pozisyonu olduğu için bu gol beklentisi arttı. Oyundaki müteşebbislik bakımından biz daha iyiyiz bence.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
Haydi üçü atalım. kırk beşinci dakikada bir simülasyon izliyoruz. üçü atıp üç bir ile girelim şu devreye. Hata yapmayın orada boboy. Münst. Güzel. Kozuki iyisin. Saldın. Lobinger saldın. Kaçtın. Of. Of. Ronstadt. Ronstadt. Yapma bu kadar basit. Takıma rehavete kapılmayın diyeceğim. Ya da yok ya. Ben memnunum oyundan. Derken rakip kaleden çıkıyor yine. Kısa pasla çıkıyorlar bu arada. Kozuki mesela nasıl alamıyorsun o topu? Oo, oo, Allah. Şans faktörü çok deli, dehşet bir şekilde bizim yanımızdaydı bu atakta. Takım
Konuş artık.
iyi gitmiyor. Bir değişiklik lazım. Agyekum'un yerine Pledl'ı alabilirim. Bu Joker bir adamdı. Her yerde oynayabiliyordu diye hatırlıyorum. Sol kanat bekmiş zaten orijin mevkisi ama her yerde oynayabiliyor ve çift ayaklı. Ee, kanat ve beki değiştirdik. Sağ kanadımız ve bekimizi değiştirdik. Müslün yerine de Wolf'u atacağım ya. Takıma enerji ve dinamizm katacak üç oyuncu aldım. Bakalım yansımalarını görecek miyiz? Rahut, Rahut. Korkutuyorsun beni. Wolf girer girmez ilk aksiyonu Pop, Ronstadt. Yap artık. Şunu yapın artık. Şunu yapın artık. Bu kadar. Tonye de attı. Bir tane de Tonye attı. Asist yok ama. Ama asist yok ama Ronstadt'ın net bir asisti bu. Yine bir hücum bindirmesi. İyi de bir orta çizgiden. Çizgiye kadar iniyor bakın. İnmiş, baya baya inmiş. Savunmada Otto ters vuruyor bizim Agyekum'un yaptığı gibi ve Tonye bomboş en aşağıda atıyor. Lobinger'de yorulma var. Hemen ee, değiştirerek şöyle hatta bu ataktan sonra kesinlikle çıksın. Yerine de Zank girsin. Bu genç oyuncu da ümitvari olduğum bir oyuncu. Bu arada simülasyonu izleyemiyorum. dört geliyordu. Ya ilk maçımızda üç bir Derken aman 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 nelere gidebilir. Bak şu maç üçü bir bile az bence şu ana kadar. Bir de sağ bek değişikliği yapabilirim ya da yapmayabilirim. Derken yine geliyoruz. Tonye. Orta çok iyi. Otto. İlk maçında iki gol diyor Otto. Ledl'da girdi, asisti yaptı. Kanat bek benim abi diyor. Gelişini hiç bekletmeden çok iyi falsolu bir orta. Otto da harbiden golcüymüş yani. Bir asisti de var. Ama attığı gollerin ikisi de mükemmel ya. İşte yani bir başlangıç yapılacaksa, bir başlangıç iyi yapılacaksa aynı böyle olmalı arkadaşlar. Yediğimiz gol de hatadan gelen bir gol. Çok rahat dört sıfır, beş sıfır hatta altıları bile bulabileceğimiz bir maç oynadık. Takımın da sisteme gösterdiği reaksiyon mükemmel gerçekten. Şu geçmiş maçlara bakar mısınız? Bak altı maçtır kazanamayan bir takım var. Ligde attığı gol sayısı bir, yedi. Şununla beraber yedi. Gerçekten şaka gibi. Biz şimdi on bire çıkardık. <laughs> Averajı bir anda dokuza indirdik bak. Bir sonraki maçta Enerji Cottbus. Cottbus doğru mu okudum acaba? Enerji Cottbus. Onlar kaçıncı? Onlar beşinci. Onlar da iyi takım. Hatta onlara deplasmana gidiyoruz. Bu deplasmanda bakalım nasıl bir sınav vereceğiz. dört bir gibi sağlam bir başlangıç yaptık. Yeni bir hoca yeni bir takımda nasıl başlangıç yapabilir? altı maçtır kazanamayan, ligde sadece bir galibiyeti olan bir takıma geliyorsunuz ve ligin ilk yarısı neredeyse bitmişken geliyorsunuz. Yani bu senaryoyu elimle yazsam bu kadar yazamazdım. Mükemmel bir başlangıç oldu. Camianın da desteğini ilk maçtan çok iyi aldığımı düşünüyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu arada U on dokuzda gerçekten çok yetenekli, yani yetenekli demeyeyim, potansiyelli adamlar var ve hangisinin profiline baksam hepsinin fizikseli çok iyi. Ringe back'e giriyorum. Bak şu fiziksele bak. Forvet, pivot, for... Onun nesin sen? on yedi yaşında bir doksan yedi boy, on dört güç, on sekiz zıplama. Gel buraya. Ringebek gel buraya. İbrahimovic'i buldum. İbrahimovic'i. Alman. Oğlum on üçte kafa vuruyor adam. Topsuz alan on üç. Soğukkanlılık da çok kötü değil. Manyak mısın ya? Hamle oyuncumu buldum ben ya.
Lan! Come here.
Takımın alt, alt taraf gençlik akıyor ya. Haftanın takımına seçilen e, Victoria Köln oyuncusu kimmiş? Bir oyuncumuz gitmiş, o da Otto. Otto haftanın forveti olarak listede yer almış. Gerçekten de güzel bir performanstı. Tebrik ediyorum kendisini. Başarılarının devamını diliyoruz. Eisenhof. Benim yeni İsmail Yüksek'im ya arkadaşlar. Böyle bir adam olamaz. Sadece birazcık ağır gibi duruyor. on bir on bir hızlanma hız. Onlar da gelişirse, bir tık level atlarsa bu adam çok iyi topçu olur. Velasco bir de izleniyorsun ha. Bu bir de bu, bu arkadaşa bir sözleşme önerelim. Bu profil takımda kalmalı. Bu profil takımda kalmalı. Kaç alıyor? yüz elli beş K alıyor. Allah Allah. Başka kulüpler benimle ilgileniyor diye top oynamıyor lavuk. Tamam la, biz de, biz seni istemiyoruz la. Ee, maçımız geldi. İlk maça çok iyi bir başlangıç yaptık. Bu maçta ilk beşte ve üst lige çıkmayı hedefleyen bir takımla oynuyoruz. Enerji Cottbus'la oynuyoruz. Evet, bu arada kontra atağa çıkıyoruz. Ronstadt'la.
Ronstadt'tan Otto'ya, Otto, Otto, Otto var ya.
Sikerler. Kimi? Seni.
İnanılmaz gelen topa çok sert ve etkili bir kafa vuruşu yaptı. Kozuki iyi başladı bu arada maça. İyi başladık ama kornerden geliyor Cottbus. Yağmurlu bir deplasman, kaleci Rahut. Yok direktmiş, tamam. Tamam, okey. Agyekum hala mevkide birazcık e, sırıtıyor gibi. Yine geliyorlar. Straudi. Topla oynamakta birazcık zorluk çekiyoruz. Otto kapamadık. Dönüp döndürmeyelim. Of, yine direkt. Şans yanımızda bugün. yüzde yetmişe yüzde otuzla oynuyorlar. Topu evlerine götürebilirler. Sisteminden devam ediyoruz. Bir tane tık tıklatırsak bu maçı döndürmez, döndürmeyiz. Otto'dan çok kötü bir vuruş geldi. Hoffman. Topu kaptık. Lobinger. Sal oğlum. Çıkar ayağından. En sola Agyekum. Tonye. Oyna birebirini. Seversin oraları. Hadi oğlum. Tonye savunma. Otto çıkar koçum. Birebir çalım. Otto çok iyi adam eksiltiyor bu arada. Yerden anını avradını. Lobinger vurdu. Savunmaya çarptı. Kaleci de son anda değdi ve direkten çıktı dışarıya. Yine çıkıyoruz. Rakibin o baskısını kırdık. Kozuki. Eysenut. Of, güzel döndü yine. Yine sırtını döndü. Yine oyunu bağlantıyı kurdu. Tonya uzaktan şutları çok etkisiz çekiyoruz ya da atakları çok etkisiz bitiriyoruz ama fiziksel olarak oyundan hiç düşmedik. Hiç o sonuncu takım futbolu yok yani, gayet ilk beş takımıyla kora kor oynuyoruz. Hatta bizim oyunumuz daha hücumcu ve daha, baksana on şut oldu ilk yarıda. Biz daha iyiyiz, elinizden geleni yapın dedim. Orta sahalara memnun değilim, basayım. Oyunda bir tıkanma söz konusu. Şimdi Lobinger kötü ulan, sakat olmasaydın sakat sakat seni kadroya almışız ya. Sol beki kanat bek yapıp yine Pledl'ı aldık. Tonye'nin yerine de topu attık. Kozuki kalsın. Kötü değil. Wolf'u da oraya attım yine. altmış üçüncü dakikada üç değişiklik yaparak devam ediyoruz. Geçenki maça çok benzer üç değişiklikler. Uzun bir top var. Ronstadt
Dönen top. Bujalski orta, aman inanılır gibi değil.
saçma sapan bir şekilde vurdu. Sonrasında burada bir açılma oldu ve rakip dar alandan golü attı. Pas verebilirdi. Şutu tercih etti. Kötü de bir tercih yaptı ama gol attı. Kötü oldu. Golü çıkaramayabiliriz bu golü. Lobinger'den de kötü bir performans var. Birazcık hücum diyelim. Böyle dörtleyelim. Son değişikliğimi de forvete birini atmayla yaparım diye düşünüyorum. Galiba atamayacağız. Ee, Ronstadt'ın basit bir hatasından çok Büyük bir boşluk verdik ve gol yedik. Onun dışında üretkenlik sıkıntısı çektik bu maç. Lobinger kötüydü. Onun dışında takımdakilerin hepsi vasat oynadı diyebilirim. Hatta vasatın altında performanslar da var. Ronstadt yine oradan delindik. Tollig bu sefer iki olmasın bari. Moralleri bozar. Aşırı hücuma dönelim. Belki son dakikalarda bir tane atarız. İkinci maçımızda mağlubiyetle tanıştık. Deplasman zor bir deplasmandı. Basit bir gol yedik. Ben oyuna baktığımda iyi bir, pozitif bir görüntü görüyorum. Pozitif bir sinyal alıyorum. O yüzden çok da memnun değil değilim bu, bu mağlubiyetten. Umut verici bir mağlubiyet oldu diyebilirim.
Maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki maçı kazanamam. Ama o maçı kazanamam. Garanti veriyorum.
Tonye bu maç kötüydü ama hani değişikliği yapmasam, bu değişiklikleri altmış beşte yapmasam da sanki oyun daha iyi gibiydi. Kardeş sözleşme görüşmelerine başlamadın. Hani hiç girmedim bile o topa. Hani ben burada kalmayı bir düşünebilirim aslında. Hocam gel dümenden seninle bir konuşalım. Aslında gideceğim de gel hadi bir konuşalım falan dahi demedin. Üzerine seni izleyen takımlar var. üç dört tane. Üzerine şurada maça kaç gün kalmış? bir ila üç gün arası baldır çekti diyorsun. Seni kadro dışı bırakıyorum. Haberin olsun. Ege Sarıkaya. Ege mesela on altı yaşında, bu fiziksel ya. Orta saha merkezin. Seni az takıma, Ege on altı yaşında az takıma çıkıyorsun kardeşim. Sen benim gurbetçi topçu torpilimi yaşıyorsun şu an. Seni altı numarada iki yönlü orta saha yapacağım. Fiziğin iyi. on altı yaşındasın. Tamam mı? Çalışkanlık da on. İyi, tamam, gelişir. Sen Süper Lig'de iki yıl sonra Antalyaspor'da falansın. Sonra da top beş takımın birine yedi sekiz milyona gidiyorsun. <laughs> Senin kaderini çizdim ben. Başka bir gurbetçi Türk atabileceğimiz bir adam var mı? Emre Bak var. Sol kanat bek yedeğimiz. Emre Bak. Orta yapma on iki mesela. Hıza bak. Yer uçağı. on dört on beş. Kararlılığa bak. on altı yaşında. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu o. Roberto Carlos'un Türk hali.
Ferdi'yi sol bek yapan benim. Osayi'yi sağ bek yapan benim.
Gel buraya. Üçüncü maçımızda e, tekrar evimizde en azından yenilmemek, küme düşmemek ad-, e, adına iyi olacaktır. Bu maçta keyif almaya bakın dedim. Savunmaya da üzerinize baskı yok diyorum. Soyunma odasında bir cenaze ortamı var hafiften. Bu maç çoğu oyuncu için e, kırılma maçı diyebilirim. İlk on birdeki yerini kaybetme veya sağlamlaştırma açısından. Greger bekliyor bak, adam kaptan bir de kenarda bekliyor. Uzun bir top var. Otto. Abi bu adam uzun toplara tek de çok iyi vuruyor lan. Yine mükemmel bir gol. Pledl yine asist. Ve mükemmel bir vizyon. Otto arkaya sızdı ve yani böyle uzun, böyle uzaktan gelen bir uzun topa tekte ne kadar güzel vurulabilirse o kadar iyi vurdu. sıfır nokta sıfır sekiz gol beklentisinden gol çıkardı bize. Deplasmanda birazcık silik oynadık ama evimizde iyi başladık yine. Kozuki, Dietz.
Löbinger saldı araya. Otto.
Ananın
<laughs> Kendi Enner Valencia'mı buldum. Allah kahretsin. Alman hem de. Yani bana bu kolay atacaksın. Zor atma ya. Kolay at bana, beni memnun et kardeşim ya. Çünkü kolay atamadığın zaman şu maçın iki sıfır olmasını engelliyorsun, anladın mı?
Bak kadınız değil mi? Sonra bir şey çıkmasın.
Ama bir dominasyon var yani. Kesinlikle var. Futbol olarak, oyun olarak. Ronstadt'ın ortası. Tonye. Yap oğlum ortanı. Bu Aa! Tonye'den mükemmel bir ortaydı. Yani bir kale var, bir Lobinger var. Bugün de rehavete kapılmış bir tane bile adam görmek istemiyorum. Ve o atak golle bitecek değil mi? Ronstadt. Ronstadt savunmada çok zafiyet veriyor ya. Oo, sağ direk abi yine geldi. Tekte direkt delindik. Sağ direk abiyi kurtardı. Tonye'de sakatlık var. Tonye'yi çıkaracağız mecbur. Oraya pop atacağız. Wolf yani kötü oynuyor. Üzerine Münster alınca kötü oynuyor. Ege Sarıkaya'yı atıyoruz. Ege Sarıkaya'nın hikayesini altmış yedinci dakikada girdiği bir bir sıfır önde olunan Ulm maçıyla başlatıyoruz. Şimdilik iki değişiklik. Çok da değişiklik hakkını kullanmak istemiyorum ya. Harambol dört iki bir üç. Ama bu bir ofansif orta saha değil. Merkez orta saha. Şu maçı bir sıfırla bitirelim. Üçüncü maçımızda ikinci galibiyetimizi aldık mı? üçte iki. Deplasmandaki şanssız mağlubiyetin ardından üçte iki. Adeta Viktoria Köln'e bir can simidi olduk. Can simidi olarak geldik. Ligdeki sıralamada da yukarıya çıkmışızdır diye düşünüyorum derken on altıncı sıraya çıktık. Tonye sakatlandı. Tonye ne kadar yoksun dostum? üç dört hafta. Tonye'nin performansından memnundum açıkçası. Üzücü bir haber. Böyle çıkacağız ya. Zank'ın maç kondisyonu çok eksik. Ama böyle radikal bir ilk on birle bu maçı alacağıma inanıyorum. Ege Sarıkaya'nın ilk ilk on bir karşılaşması. Başarılar diliyoruz. Şansı bol olsun. Emre Bak'a da dört numarayı verdik. O da ilk defa ilk on sekizde kadroda. Takıma üzerinizde hiçbir baskı yok dedim. Savunmaya bir de hadi lan sizi göreyim dedim. Küme düşme hattından kendimizi kurtardık ve Aachen deplasmanındayız. Çok şık tatlı bir statta Aachen'e karşı oynuyoruz. Deplasmanı onlara inşallah cehenneme çevirebiliriz. Pledl ve Ege Sarıkaya'nın paslaşmasıyla ilk on bir Ege sekiz numarayı da aldı. Maça iki isabetli pasla başladı. Bu arada fişek gibi başladık. İnanılmaz. yirminci saniye Viktoria Köln Otto'yla yine önde. Yine bir uzun top. Yine bir arkaya sarkan top. Ege Dikino'ya da Kozuki. Çok güzel bir uzun top. Abi bu takım inanılmaz bir şey oldu ya. Otto aşırdı. Çok soğukkanlı. Gollerine devam ediyor. Daha dakika bile bir bile olmadı. yirminci saniyede golü bulduk. Otto son dört maçta yanlış saymadıysam üçüncü gol oldu bu. Sadece o yenildiğimiz karşılaşmada gol atamadı. Pardon iki üç dördüncü gol oldu.
Derken Zank araya girdi. Ondan da beklenilen katkıyı yaptı mı? Zank çalım. Hadi be. Uf. Yine bir simülasyon izliyoruz. Pledl iyi ortaları var. Zank hadi be. bir doksan ikilik ofansif oyun kurucumuz. Boyuna rağmen mükemmel bir tekniği var. Ege Sarıkaya bu arada çok iyi oynuyor ya. Abi gerçekten topçu. Bak altı nokta sekiz. Senden ne çıkaracağım biliyor musun? Yeni Emre Belözoğlu mu olacaksın sen benim? Rakip eksik. Kenarda bir oyuncu var. on kişiler. Kaleden başladık. on kişi olmalarını bu atakta değerlendirebilecek miyiz? Pop'tan uzun top. Otto sever. Otto sever. Otto bunu atamadı.
Sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne ne gerizekalı, ne salak bir adamsın lan.
Bravo, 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 bravo. Pledl, Pledl'ın da bu arada yine bir uzun topu, yine bir delici, hat kırıcı bir pası. Bu adam bu işi yapıyor. Ege, sal oğlum araya. Ege'me bak ya, Ege'me bak ya. Sanki bu takımın yıllardır Allah.
Sikerim böyle işi ha.
Rönstadt da var ya, o kadar geliyor, o kadar böyle altı pasa kadar girebiliyor ama bir şey yapamıyor ki. İlk yarıda ikiyi bulursak çok rahatlarız. Dakika kırk dört. Pledl orta. Yine ona gitti. Sol ayak sever oraları. Yap oğlum bir orta daha. Çizgiye kadar indi. Penaltıyı aldı. Penaltıyı aldı. Penaltıyı aldı. Penaltıyı atmaya Otto gelecek. Eisenhof geliyor. Aman yarabbi Eisenhof. Yaz oğlum bunu. Eisenhof. Eisenhof. Neyse ilk yarı kırk altıncı dakikadayız. iki sıfırı bulduk ama simülasyon devam ediyor. iki biri çok çabuk yapmasınlar. Yapamadılar gibi. Yok, kaptırdık. Çok oynadılar topla. Alamıyoruz. Otto. Otto vücudunu kullandı, aldı. Karşı karşıya kırk altı. üç mü geliyor? Aman yarabbi.
Yok ben bununla oynamam ya. Ya hayır, hayır.
İlk yarıdaki şu istatistiğe bir bakın. Yani bu takımı ben sıkı durun üst lige çıkarıyorum arkadaşlar. Yine önde olabilirsiniz ama cıvımayın dedik. Deplasmanlarda affı yok cıvımanın. Erken bir gol yeriz. Bir sakatlanma olur, bir eksik kalma olur. Canımız yanar. Ege Sarıkaya ilk defa orada o hücuma destek veren iki yönlü orta sahada ilk defa altı sekiz altı dokuzları gösteriyor bize ya. Aha Ege. Verdi Zanka. Ege. Pledl. Hadi be. Rönstadt'a daha az şut çek diyelim ya. Oradan gelip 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 içeriye çevirse gol atabileceğimiz şansları kendisi bireysel kullanıp harcıyor. Bir sağ bekin bu kadar bireysel olması kabul edilemez. Eysenuf giremedi araya. Delindik merkezden. Golü yedik. altmış ikide golü yedik. Davut tepki dahi veremedi. Merkezden Dietz'in tarafından, kaptanın tarafından delindik. Sol altıda çok iyi bıraktı. Erken bir dakikada yedik. yetmiş beşler falan yine hani biraz belki daha güvenilir zaman dilimi olabilirdi ama şu an gerçekten sıkıntı bir sürede yedik. Değişiklik de yapmadık. Dakika yetmiş oldu. Ege'nin performansı beğeniyorum. Yorulmadı da çok ama Dermiş'i Pop'un yerine atıyorum. Sol kanat bekte iki haftadır idman görüyor. Bence onu oynar.
Ee, sonra başka kim kötü oynuyor? Zank'ın yerine bir Münst yapalım. Ege'nin yerine de bir Wolf yapalım ya. Ege'de yetmiş bir dakika iyi oynadı ama daha böyle tecrübeye güvenelim son on beş dakikada. Öyle diyeyim. Konsel girdi oyuna. Pledl. O çok hata yapmaz. Eysenus. Çıkıyoruz. Çıktık. Otto sal sola. Otto çok çiğnedin topu ama ya. Gereksiz. Adam elli beş metre. Bir de geldim penaltımı yaptım Wolf ya.
Oğlum gerizekalı taktiği rezil ettin lan. Bütün taktiği için ettin.
Ne eşek adamsın Wolf ya. Ama uyarılarımızı dinlemediler. Belki buradan sonra maçı bile verebiliriz. Pound üstüne gelen top çıkaramadı. Rauhut'u da sorguladığımız dakikalardayız. Hani bize bir şeyler göster hocam. Hani bir simülasyonda da bir top çıkardığını görelim ki seni savunalım, arkanda duralım yani. O on dört refleksi bir göremedik. Şuna bak. Daha top gelmeden kabul etmişsin abi. Üzerinden geçiyor top. Bu videoda iki deplasman oynadık. Birinde mağlup olduk. Diğerinde berabere kaldık. Video başında zaten beraberliğe çok tane okeydik. Beraberliği bana versen buradan kaçar giderim diyordum ama yani rakibin şu kadar kötü oynadığı, şu istatistiklerle oynadığı maçta şu kadar gol beklentisiyle iki iki kalmak bizi üzdü.
Pişmanım. Allah'ım pişmanım, affet beni.
Evet, bir sürü gol pozisyonuna girdiğimiz halde bu maçı kazanamadığımız için çok mutsuzum dedim takıma. Bu maçı kazanmamız gerektiğini, bu oyunun böyle bir sonucu hak etmediğini düşündüğümü ilettim.
Ya ben özür dilerim.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Ayol şunun haline bak. Maymundan beş dakika önce doğmuş yaratık.
Takım biz geldiğimizde sadece yedi gol atmıştı. Şu anda yedi gol attırdık. Yani biz on dört on beş maçta atılan golü yedi, dört maçta atabildik. Bu açıdan da olumlu. Önümüzdeki videoda inşallah bunu daha da yukarıya çekeceğiz. Menajerlik kariyerimizin ilk serüveni olan Viktoria Köln'ü iyi bir şekilde temsil edeceğiz diyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın.